Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok tatlış ve lezzetli kurabiyeler yapacağız. Görselde gördüğünüz gibi iki renkli şekilde yapacağım. Siz dilerseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz veya şeker hamuru da kullanabilirsiniz. Bu kurabiye tarifi doğum günleri, farklı konseptler, partiler için yapabileceğiniz bir tarif olacak. Şimdi dilerseniz tarifimizin yapılışına geçebiliriz. İyi seyirler dilerim. İlk olarak malzemelerimiz iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı tepeleme nişasta, yarım kilo un, unu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim, iki adet yumurta, iki çay kaşığı tarçın. Bu tamamen isteğe bağlı olarak değişir, siz kullanmayabilirsiniz. Arkadaşlar tarifimizin yapılışına geçeceğiz. İlk olarak tereyağını, pudra şekerini ve nişastayı mikser yardımı ile krema haline gelene kadar çırpıyoruz. İlk olarak oda sıcaklığına gelmiş olan tereyağımızı karıştırma kabına alıp ardından bir su bardağı pudra şekerimizi ve bir yemek kaşığı tepeleme dolusu nişastamızı karıştırma kabımıza alarak bir mikser yardımıyla çırpacağız. Burada dikkat etmeniz gereken şey, öncelikle güzelce mikserinizi açmadan karıştırın ki etrafa sıçramasın. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi krema haline gelene kadar güzelce çırpma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Krema kıvamına geldi. Şimdi unumuzu azar azar eklemeye başlıyoruz. Ve tarçınımızı ilave ederek yoğurmaya başlayacağız. Dediğim gibi tarçın tamamen isteğe bağlı olarak değişir arkadaşlar. Ama ben içerisinde çok güzel bir lezzet bıraktığına inanıyorum. Şimdi tüm malzemelerim iç içe geçene kadar bu şekilde yoğuracağım. Unu tamamen kontrollü bir şekilde eklemeyi unutmayın. Çünkü unun markasına göre ve kullandığımız malzemelerin ebatlarına göre un miktarı değişebiliyor. Lütfen buna dikkat edin. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerim iç içe geçti. Hamurumuz gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Ama farkındaysanız hala dağılıyor. Çünkü içerisine yumurtalarını eklemedik. Şimdi son olarak iki adet yumurtamı ilave edip tekrardan güzelce yoğuruyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi gayet güzel kıvamlı bir hamur elde ettik. Bu hamur sayesinde istediğiniz kalıpla istediğiniz şekli rahatlıkla verebilirsiniz.
Ben kurabiye adamlar yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kalıp kullanacağım. Daha önce dediğim gibi siz şeker hamuruyla da bunu yapabilirsiniz. İki renkli şekilde yapmak istiyorum. Bakalım sonucunu hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurlarımı görmüş olduğunuz gibi ikiye böldüm. Yeğenim Galatasaraylı olduğu için kırmızı ve sarı renkli gıda boyaları kullandım. Siz gıda boyası kullanmak istemezseniz farklı renklerde yapmak istediğiniz takdirde şurup da kullanabilirsiniz. Bir yağlı kağıt üzerine iki hamurumdan da alarak yan yana koydum arkadaşlar. Kalıptan daha rahat şekiller çıkarabilmek için bu işlemi gerçekleştiriyorum. Yağlı kağıdı hamurların üstü kapanacak şekilde ayarladıktan sonra merdane ile dikkatlice açıyorum. Ben sarı ile kırmızıyı yan yana çıkaracağım için iki rengi yan yana olacak şekilde açıyorum. Hamurumu güzelce açtım. Siz dilerseniz bu kalıbı böyle yanda kullanabilirsiniz. Ama yeğenim bu şekilde istediği için ben dik olarak şekiller çıkartacağım. Yani bir tarafı sarı, bir tarafı kırmızı olmuş olacak adamımızın. Bu şekilde yavaşça bastırarak göreceksiniz zaten kolaylıkla şekillerimiz çıkacak. Kenarlarını hafifçe ayırdıktan sonra rahatça şeklimiz ortaya çıkmış oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi yağlı kağıt serili tepsimize bunları diziyorum. Şekillerimin hepsini çıkartıp tepsime dizdim. Daha önce dediğim gibi yeğenim dik olarak istediği için böyle yaptım. Ama bir tane de sizlere gösterebilmek adına bu şekilde yan yana olarak yaptım. Şimdi kurabiyelerimi önceden ısıttığım yüz seksen derecede pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Bu şekilde arkasını da göstereyim. Gayet güzel ve renkleri canlı gözüküyor. Siz de gönül rahatlığıyla bu tarifi yapabilirsiniz. Bu arada kesinlikle kurabiyelerimiz kızarmayacak. Hafif görmüş olduğunuz gibi yumuşak bırakıyoruz. Çünkü durdukça sertleşen bir hamuru var. Daha önce dediğim gibi ana şekliyle de bırakıp şeker hamuruyla süsleyebilirsiniz. Bugünlük tarifimiz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi bunu söylemekten hiç bıkmayacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.